Ne yesem ya? Gecenin bu saatinde neresi açıktır ki? Oha! Yeşilpınar'da çiğ köfteci Ali Ustam. Gireyim de şurada bir şeyler yiyeyim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk Ali Ustam. Yeşilpınar'da teksin, birsin, bir tek sen açıksın. Ben ne yiyeceğim?
Aynen abim. Sabahın dördüne kadar buradayız baba. Sana hemen menüleri sayıyorum. Midyeli dürüm, sushi dürüm, Doritos'lu dürüm, ultra dürüm, mega dürüm. Abi bende seçenek çok. Sen ne arzu edersin?
Ustam, bu işte sen teksin. Ben işi sana bırakıyorum. Beni nasıl doyuracaksın?
Abi o iş bende. Sen hiç endişelenme. Sana öyle bir midyeli dürüm yapacağım ki efsane olacak abi.
Sen şu dürümü yap, dürümü.
Yapıyorum abi hemen.
Ustam ne yaptım be?
İşim bu abi. En iyisini yaparım ben. Evet, dürümün hazır abi. Afiyet olsun abim.
Eline sağlık ustam.